Her yolculuğun bir sonu vardır. Kavuşmalar biter, kahkahalar diner, sokaklar sessizleşir. Yola çıkmadan önce son kez dönüp bakılır. Artık memlekete veda vakti.
Özlem çok büyük Türkiye'ye doğru. kırk senedir dışarıdayım hemen hemen.
Biz tatil zamanı geldiği zaman şu Türk bayrağını çekip Türkiye yazdığı başı zamanı gördük mü? Yani çok duygulanıyoruz.
Ben de tabii ki gurbetçiyim. Almanya'dan geliyorum. Ben Türkiye'yi hiç unutmayacağım. Öl, ölsem tabii ki hiç Türkiye'yi unutmayacağım. Çünkü ben Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye benim ülkem.
Dört hafta önce Avusturya'dan geldik memleketimize. Tabii ki memleket öz- özlemi büyük. Gezdik, Urlaub yaptık, köyümüze gittik, akrabaları falan hepsini ziyaret ettik. Eş dostlarla sohbet ettik, tekrar üzüntüyle tekrar geri dönüyoruz.
Türkiye gibisi yoktur. Türkiye'nin kıymetini bilsinler.
Memleketimiz çok güzel. Yani memleket çok güzel. Avrupa bilindiği gibi değil. Özlem çok büyük Türkiye'ye doğru. kırk senedir dışarıdayım hemen hemen. otuz beş kırk sene arası oluyor. Ama Türkiye özlemi çok büyüktür. Hiç bitmez. Allah'a ısmarladık hepinize.
Hepsini seviyorum.
Hepinizi öpüyorum.
Hepinizi kucakla öpüyorum. Bay bay.
Hüzünle dönüyoruz. Özlem, özlemle tekrar geleceğiz inşallah.
Balıkesir'den geliyoruz.
Ah, zaman çok kısaydı.
Aachen'a gidiyoruz.
Zaman hani çabuk geçiyor, çabuk geçiyor.
Bir ay çabuk geçti.
Ama sağlık olsun. İnşallah Allah sağlık verdikten sonra biz yine geliriz. Ama böyle grupta da biz çok olduğu zaman bazen bıkkıncılık veriyor. Bir nevi de gelmez de canımız istemiyor ama tatil zamanı geldi mi hazırlanıyoruz, çıkıyoruz yola. Bayrağı görünce nefesimiz değişiyor.
<laughs> Ya şimdi gelirken sıkıntı yok. Bak Bulgaristan'a falan gelirken sıkıntı yok. Giderken çok e, sıkıyorlar bizi.
Yarı yanımız orada kalıyor. Biz sadece eşimle, e, üç tane de çocuğum orada, bir tane çocuğum yanımızda. Ama e, çocuklarımız orada olduğu için seve seve gidiyoruz. Buradakiler de üzülerek bırakıyoruz. Kendimiz hazırlandık, kendimiz, kendimiz çıktık. Bir tane akrabamız vardı, o yolcu etti bizi. Öyle yani.
Üzülüyoruz yani ülkemizi bırakıp on bir ay çalışacağız, on bir ay bekleyeceğiz şimdi Almanya'da. Bir ay burada izin yapmak için.
Türkiye'mi çok seviyorum ama ben yirmi üç sene oldu oraya gideli.
Hanım ben
Bana zor geliyor ama benim çocuklarım orada. Benim çocuklarım meslek yapıyor. Kimi okuyor. Eşim çalışıyor. Ben ev hanımıyım.
yani şimdi benim kız yirmi üç yaşında meslek yapıyor, yaptığı işe başladı. Maalesef bizden gelemiyor. Mecbur çalışması lazım. Çünkü bekar olduğu için Almanlar onlara en son izin veriyor.
Benim oğlum var, yirmi yaşına girecek şimdi. O da e, oto tamirinde çalışıyor. O da inşallah bakalım onuncu ayda gelecek beraber. O da gelemiyor yani bizden çünkü meslek yaptığı için.
Kızımla nereye isterse kızımla oraya gideceğiz, orada tatil yapacağız. Biz tatil zamanı geldiği zaman şu Türk bayrağını çekip şu Türkiye, e, Türk hani Türkiye yazdığı başı zamanı gördük mü? Yani çok duygulanıyoruz, daha çok şey yapıyoruz. Ama ne yapacağız? Artık doğduğumuz yerde doyduğumuz yer. Çoluğumuz çocuğumuz da orada olduğu için yani yaşamak zorundayız orada. Orayı da seviyoruz, burayı da seviyoruz. Ne oradan vazgeçebiliyoruz, ne buradan vazgeçebiliyoruz. Ama bizim e, Türkiye'miz
Bizim işimiz çok zor yani vallahi hakikaten. Ben de kırk beş senedir Almanya'dayım. on bir yaşında gittim ben.
yani.
Evlendikten sonra sık sık her sene izne geliyoruz. Elimizden geldiği kadar yani. Bazen araya bir sıkıntılar giriyor. Gelemiyoruz. Ama onuncu aylarda gelmeye çalışıyoruz yani tekrar gene bir iki hafta falan yani. Bütün ailemiz, akrabalarımız Türkiye'de. Almanya'da fazla şeyimiz yok yani, bizim akrabamız yok.
Benim adım Ahmet Emin. Almanya'da doğdum, Frankfurt'ta. Tokatlıyım, Karadeniz'den. on üç yaşındayım. Ee, okula gidiyorum, yedinci sınıfa. Türkiye çok güzel tabii ki. Ee, altı hafta kaldık Türkiye'de. Ee, e, İzmir'de, Yalova'da kaldık. Bir de İstanbul'da. Buraya şimdi Gümrüş'e geldik. Almanya'ya geri gitmek istiyoruz. Almanya'da da çok güzel tabii ki. Türkiye'de benim en sevdiğim ülke. Burada Türkiye'de çok güzel oyunlar var. Arkadaşlarım var. Her şey var. Dayılarım var. Dayım, dayılarımı da çok seviyorum tabii ki. Ee, annemi de çok seviyorum. Annem, ablam bir de dayım buraya, buraya geldik. Onlarla beraber. Ablam da yine ehliyetini aldı tabii ki. Ama o da çok uzun sürdü. <laughs> Ama dayım da hasta oldu yolda. Ee, ambulans geldi Kroasya'da. Onu da e, baktı, baktılar. Ben de tabii ki gurbetçiyim. Almanya'dan geliyorum. Ben Türkiye'yi hiç unutmayacağım. Öl, ölsem tabii ki hiç Türkiye'yi unutmayacağım. Çünkü ben Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye benim ülkem. Yani Türkiye ne olursa olsun Türkiye'yi her zaman seveceğim. Çünkü Türkiye benim kalbim, benim her şeyim.